Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben size ödem attırıcı, göbek yağları eritici bir tarif vereceğim. Ben çok sık kullanıyorum. Aynı zamanda karaciğeri de temizliyor. Karaciğer yağlanmasını önlüyor. Yarım bağ maydanozu yıkadım, temizledim. Şöyle ikiye bölüyorum. Doğrayıcıma atıyorum. Sıkılmış biraz limon suyum var. Biraz ondan ekliyorum. Biraz su taşmaması için bir miktar su, bir bardak kadar, bir su bardağı kadar su ilave ediyorum. Ondan sonra bunu rondodan çekiyorum. Maydanozlar iyice parçalandıktan sonra bunu süzüyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle bir su, maydanoz suyu oluyor bu şekilde. Bu kıvama geliyor. Ondan sonra bunu sabah veya akşam yatmadan önce aç karnına tüketebilirsiniz. Veya yemeklerden bir veya 2 saat önce de tüketebilirsiniz. Tükettiğinizde çok faydasını göreceksiniz. Bir 15 gün arda arda kullanırsanız memnun kalacaksınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen.